Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlim, Cenab-ı Hakk'ın vahiy ile Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyettiği Kur'an-ı Azimüşşan ve hikmet olarak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbine ilham ettiği, ilhamı peygamberi olan hadis-i şerifler, bunlar ilmin temel kaynaklarıdır. Biz de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cenab-ı Hakk'ın hikmetle kalbine ilka ettiği, yani ilhamı peygamberle vermiş olduğu bilgilerden, hadislerden bir kısmını okuyacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek, salatü selam getirmek ibadetlerin bir nevidir. İbadetler beş nevidir. Birincisi Kur'an-ı Azimüşşan'ı okumak ibadettir. İkincisi Cenab-ı Hakk'ı tesbih, tekbir, tehlil ile zikretmek, o da ibadettir. Üçüncüsü tövbe istiğfar. Cenab-ı Hakk'a yapılan ibadetlerin en önemlilerindendir. Ve Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine şükretmek, bu da ibadettir. Emirlerini yapmak, yasaklarından kaçmak da ibadettir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat getirmek, yani onun getirmiş olduğu hediye-i hidayeti kabul etmek, ona iman ettiğimizi ifade etmek ve ona Cenab-ı Hakk'ın e, rahmeten alem olarak gönderildiği için rahmetinden istifade etmemizi istemek manasında olan salavat-ı şerife getirmek de ibadetlerin bir nevidir. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet günü insanların bana en yakını, bana en çok salavat getirendir buyuruyor. Zaten salavat getirmek, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a rahmet duası yapmak ve o rahmetten istifade etmek için bu duayı devam etmeyi Cenab-ı Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da emrediyor. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebî. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ buyuruyor. Yani Allah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a rahmet eder. Melekler de Peygamberimiz için ve ümmeti için dua ederler. Ey inananlar, ey müminler, siz de salatü selam getirerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bağlılığınızı ifade edin buyuruyor ayet-i kerime. İşte onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kıyamet günü insanların bana en yakını, bana en çok salavat getirendir. Yine Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte cimri o kimsedir ki yanımda e, yanında anıldığım, zikredildiğim halde bana salavat getirmez. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ismi geçtiği zaman Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demek gerekiyor.
Yine bir hadis-i şerifte evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Benim kabrimi de bayram yeri haline getirmeyin. Bana salavat getirin. Çünkü nerede olursanız olun salavatınız bana ulaşır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yine diğer bir hadiste bana bir kez salavat getirene Allah on defa rahmet eder buyuruyor. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerifeyi getirmek, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin ve sellim demek Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbediyor. Onun için biz salavat-ı şerifeyi fazlasıyla çok çok getirmemiz lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın isminin anıldığı yerde de sallallahu aleyhi ve sellem dememiz icap eder. Peygamberimize getirilecek salavatların en genişi, en camii de şudur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ebedel abidin. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak kainatın zerreleri kadar ve o zerrelerin mürekkebatı terkip ettiği bütün moleküller kadar ve onların onlardan yaratılan bütün varlıklar kadar salatü selam eylesin. Ta bu salatü selam ebede kadar devam etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.